Merhaba, ben Emirhan GÜMÜŞOĞLU. Bugün sıcaklık sensörü ile led yakma uygulaması yapacağız. Bu programı Tinkercad üzerinden kuracağız. Buradan Arduino'yu alıyorum, bir tane deneysel devre. Ardından buradan temel bölümden LED'lerimi alacağım. Buradan bir tane direncimizi alıyoruz. Direncin değeri 1K çok yüksek bir değer bir LED için. O yüzden 220 olarak ayarlıyorum. Ardından bir tane sıcaklık sensörü alacağım. TMP yazdığımda zaten çıkıyor direkt. Burada sıcaklık sensörümün sol bacağına baktığımızda güç bacağı olduğunu görüyoruz. Ve bunu direkt artı 5 volta. Burada GND'miz var. Bu da eksiye. Ortadakini de analog pinimize bağlayacağız ve değer okuyacağız. Şuradan şu şekilde. Evet. Benim ledlerimin bir bacağı 8 numaralı pinde olsun. Diğer bacak 9 numaralı pinde olsun. Diğeri de 10 numaralı pinde olsun. Buradan kod bölümüne girip metini seçiyorum. Açılan bölümde hazır gelen kodları siliyorum. Yukarıda çünkü integer'lar tanışacağım. Yukarıda öncelikle bir tane integer baseline temp diyerekten bir temel sıcaklık belirleyelim. Sonrasında tekrardan integer Celsius belirleyelim. Sonra integer Fahrenheit ve integer tmp eşittir A0'ı belirtelim. Burada artık A0 ve TMP yazdığım her yer benim A0'ımı belirtmekte. Sonrasında bunları da belirttikten sonra setup kısmına da LED'lerim var devrede. Bu LED'lerimin çıkışlarını belirlemem lazım. Output olduklarını. Bunun için de pin mode 8 output diyorum. Ve bunu diğerleri için yapacağım. 9 ve 10 output. Sonra burada seri haberleşmeyi başlatacağım. Bu yüzden serial nokta begin parantez içerisinde 9600 yazıyorum. Bunu da yazdıktan sonra zaten buradaki işlemin bir tamamını bitiriyor. Burada işlem bitti. Şimdi void loop'a geçiyorum. Void loop'ta devrenin asıl çalışacağı bölüm olacak. Burada ben baseline Temp eşittir 40 olarak yazıyor. Sonra bunu neden yazdığımı zaten söyleyeceğim. Sonrasında burada Celsius eşittir map parantez içerisinde analog read diyelim. Neyi okuyacak? TMP'yi okuyacak. Eksi 20 parantez çarpı 3.04 parantez virgül 0 virgül 1023 virgül eksi 40 ile 125 arasında sınırlandır dedik. Birinci parantez şöyle. Bu işlemimizi de tamamladıktan sonra şu an sıcaklık sensöründen okuduğumuz değeri Celsius santigrat derecesi, yani Celsius'a çevirdik. Şimdi şunu yapacağız. Sıcaklığımızı Celsius'a çevirdik. Fahrenheit'a da çevirmemiz lazım. Bunun için de Fahrenheit diyelim. Eşittir Celsius çarpı 9 bölü 5 artı 32 diyelim. Bu da işlemimiz sayesinde Fahrenheit değerimizi göreceğiz. Şimdi bir de bunları seri ekrana yazdıralım. Serial nokta print. Buraya Celsius yazalım. Celsius. İki nokta üst üste koyalım, tırnak kapatalım. Burada yine serial nokta print ln diyelim. Şu an metni ekrana yazdırdık. Şimdi değeri yazıp bir alt satıra geçireceğiz. Buraya da Celsius yazıyoruz. Şu metni komple kopyalıyorum. İçerisindeki değeri Celsius değil Fahrenheit olarak değiştiriyorum. Buraya da gene Fahrenheit yazıyorum. Sonra bir de delay yazalım ki gözlemleyebilelim. Simülasyonu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi 25 santigrat derece ve 77 Fahrenheit değerini ölçüyor. Şöyle bakalım. 25 derece zaten. Arttırıyorum. 49'u aldım. 49 Celsius ve 120 Fahrenheit olarak değerlerimizi bize göstermekte. Şimdi değerlerimizi okuyabiliyoruz fakat sıcaklık sensörümüzden değeri okuyoruz ama ledlerimizi yakmıyoruz. Şimdi o işlemleri gerçekleştirelim. Buraya gelelim. If parantez açalım. Celsius küçükse baseline temp'ten, yani 40'tan küçükse dedik. Baseline temp. Evet. 40'tan küçükse eğer if değerimiz, süslü parantez, digital write 8 low. Bunların aynısı 9 ve 10 için de gerçekleşecek.
Şu şekilde 8, yani 9 ve 10 numaralı pinlerim hepsi low olsun dedi. 40'ta 40 santigrat dereceden küçükse, yani 40'tan aşağıdaysa derecemiz hepsi low olsun dedik. Sonra bunu kapattık. Sonra if tekrardan Celsius büyük eşit baseline temp. Şunu bir kopyalayayım. Baseline temp büyük eşit Celsius büyük eşit baseline temp ve Celsius küçükse baseline, şöyle direkt zaten kopyalamıştım. Baseline temp artı 10'dan diyelim. Parantezi kapatalım. Süslü parantez açalım. Eğer 40'a eşitse, 40'tan büyükse derecemiz 40'tan büyük ya da 40'a eşitse ve de 50'den küçükse, o aralıktaysa if değerimiz çalışacak. Ne olacak? Digital write 8 numaralı pinimiz mesela high olsun. Sonra bunları diğerleri için de gerçekleştireceğim. Ama burada sadece 8 numaralı pinimin high olmasını istiyorum. Burada 9 numaralı pinim low konumunda olsun. 10 numaralı pinim de gene low konumunda olsun. Sonra süslü parantezi kapatalım. Sonra tekrardan buraya if, şöyle aşağı kaydırayım. Parantez açalım. If Celsius büyük eşit baseline temp artı 10 ve if baseline temp artı 10 ve Celsius küçüktür baseline temp artı 20'den. Burada da şunu dedik. Sıcaklık değerimiz, Celsius sıcaklık değerimiz 40 olarak belirlemiş. 40 artı olan 50. 50'den büyük ya da eşitse ve 60'tan da küçükse bu komut bloğu çalışsın istiyoruz. Burada hangi komut bloğu çalışsın? Yine dijital tabii ki de. Digital write. Digital write. 8 numaralı pinim high, Bu işlemi kopyalayayım. 9 numaralı pinim de high olsun. Fakat 10 numaralı pinim low olsun. Sonra süslü parantezle bu devreyi kapatalım. Sonrasında tekrar if eğer parantez açalım. Celsius büyük eşit baseline temp, baseline temp, aynen Celsius baseline temp artı 20 ve artı 20 ve Celsius küçüktür baseline temp artı 30'dan diyelim. Burada da gene Celsius derecemiz eğer 60'tan büyük eşitse, 60'tan büyükse veya eşitse ve 70'ten de küçük ise gene kod bloğumuz çalışsın. Burada hangisi çalışacak? Digital write 8 numaralı pinim high olacak. Bu işlemi yine kopyalayalım. 8 numaralı pinim high olacak. 9 numaralı pinim high olacak. 10 numaralı pinim de high olacak. Sonrasında burayı kapatalım. Sonra tekrar bir tane daha if bloğu açalım. If Celsius büyük eşit baseline temp artı 30 ve burada da ne dedik? Eğer Celsius derecemiz 70'ten büyükse veya 70'e eşitse dedik. Zaten şu ana kadar onlar hep 40, 50 ve 60 arasındaydı. Şimdi 70'ten büyükse bu sefer de hangi blok çalışsın? Hepsi yansın. 70'ten büyük ya da eşitse artık her şey yansın istiyorum. Bunun için de şu kod bloğunu aynı şekilde buraya alıp yerleştiriyorum.
Programı bir çalıştıralım. Evet. Fakat değerlerimiz çok hızlı akıyor. Şuraya bir tane delay yazalım. 1000 olsun değerimiz. Evet, şu an Celsius derecemiz 25, Fahrenheit derecemiz 77. Şimdi tek tek koşulları sağlayacak. Şu an 40'tan küçük. Şu an 39, 40, 43, 44 değerim. Evet, 43 değerime geldi. Yani şu an bu kod bloğu çalışıyor. Çünkü değerim 40'tan büyük eşit olduğu için ve 50'den de küçük olduğu için çalışıyor. Değerimi biraz daha arttırdığımda bu sefer de buradaki kod bloğu da aktif hale geldi. Şimdi biraz daha arttıracağım. Bu sefer buradaki koşul sağlanacak. Mesela şu an 58 sağlamadı. Arttırıyorum. 70'i geçince bu sefer de hepsi çalışmaya başladı. Değerimi düşüreyim. Mesela şundan sonra artık her arttırdığımda fark etmeksizin yanacaktır. 40'ın aşağısına düşürdüğümde de hepsi sönecek. Şöyle tam mesela 35 yapalım. 37 yapalım. Bakın gördüğünüz gibi şu an programım çalışıyor. Beni izlediğiniz için bu devre bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.